Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. 3 fazlı asenkron motorun sargılarını ölçmeyi göstereceğim ölçü aletiyle. Onun için bu videoyu çekmeye gerek duydum. Şimdi ölçü aletimizin kademesini gördüğünüz gibi ohmaj kademesini alıyoruz. Prob uçlarımızın birini buraya, diğerini çapraz karşısına olacak şekilde ölçüyoruz. Şu anda bu iki sargı sağlam. Diğer sargıyı da çapraz olacak şekilde yine ölçüyoruz. Bu iki sargı da sağlam. Diğer üçüncü sargıyı ölçmek için tam karşısından çaprazını ölçeceğiz. Yani burayla burayı ölçeceğiz. Bir saniye. Şöyle göstereyim. Ama tabii ki arkadaşlar şöyle de bir sorun var. Ölçü aletimizin prob uçlarını tam dokundurmamız gerekiyor. Tam dokundurmazsak kesin sonucu göremeyiz. Şu anki gördüğünüz motor sargısını ölçtük. Motorumuz sağlam. Eğer ki bacaklardan bir tanesinde yanmış olsaydı ölçü aletimiz uyarı verirdi. Şu anda 3 faz motorumuzun sargıları komple sağlam. Şu gördüğünüz klemens termistör arkadaşlar. Motor yüksek ısıya ulaştığında termik atıyor. Motorumuzu bir de ölçü aletimizi kısa devre kademesine alarak da ölçebiliriz. Şöyle prob uçlarımızı birbirine değettiğimizde ölçü aletimiz uyarı veriyor. Eksi ucumuzu şöyle göreceğiniz şekilde ayarlayayım. Burada topraklama vidamız var. Eksi ucumuzu buraya dokunduruyoruz. Artı ucumuzu da buralar birbirine bağlantılı olduğu için tek tek dokundurmaya gerek yok. Şu anda ölçü aletimiz ikaz vermedi. Diğer bacaklarına dokunduruyoruz. Yok. Buraya dokunduruyoruz. Yok. Buraya dokunduruyoruz. Yok. Eğer ki motor sargısından gövdeye kısa devre olsaydı ölçü aletimiz gördüğünüz şekil ikaz verirdi. Motor bilgilerinde bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Teşekkür ederim.